Evet arkadaşlar, Peterson yani Wilson yani her ne diyorsanız işte bu komşu Neighbor e, hala yatıyor, bakın burnunu kaşıyor. Şimdi ona sessizce şu bulduğum anahtar var ya arkadaşlar. Bu bulduğum anahtarla şurada bir kutu var. Bu kutu da e, çok ilginç bir kutu. Bu da herhalde bu neighbor'ın kutusu, komşunun kutusu yani. Şimdi kutuyu anahtarla açıyoruz. Şurada onun girişi var. Şöyle ha açtım. Evet arkadaşlar bakın içinde bir şey var. Olamaz. Arkadaşlar bakın. İçinden bir not çıktı. Bakalım notta ne yazıyor. Şuraya koyayım hemen. Saklı ormana gelin hemen. Saklı ormana gelin hemen. Buradaki yaptıklarınızdan ve sakladıklarınızdan siz sorumlusunuz. otuz altıncı sokak Saklı Orman. Olamaz, burada adresi de var. otuz altıncı sokak Saklı Orman'a gitmemiz lazım ve burada değişik bir karga var. Aa, bu karga da o oyundaki Hello Neighbor ikideki kargaya çok benziyor. O olabilir. Olamaz, hemen bu, buraya gitmemiz lazım. Ama ondan önce biraz daha inceleyelim. Kan lekeleri var galiba. Ya da mürekkep de olabilir ama kana, kana da benziyor. Evet, şimdi gitmem lazım. Bunu hemen koyayım da şüphelenmesin. Bu adamı evde, evden çıkartmanın bir yolunu bulmamız lazım bir de. Şimdi şu koyayım. Evet arkadaşlar bakın yatıyor, hemen çıkalım. Olamaz, olamaz, kalktı, uyandı. Hayır, kaçmam lazım hemen. Hemen şöyle al bakalım. Al. İşte bu yere düştü. Al. Ah, yastığı attık. Yere düştü. Hemen kaçtık. Evet. Kaçmayı başardım arkadaşlar. Evet. Sonraki videoda görüşmek üzere.